Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir model yapacağım. Modelimizin öncelikle şu alt köşesini sizlere anlatacağım. Bu kısmını anlatacağım. İki videoluk bir çekim olacak. İlk videomuzda burayı yapacağız. İkinci videomuzda çiçeğimizi yapacağız. Havlu modeli yapıyoruz. Sizler için hazırladım. Bakın kenarlarımız böyle olacak. Devamı olacak tabii. Havlum bu şekilde şöyle bir modeli var. Bitmiş halini her zamanki gibi Instagram sayfamdan Aysun İğneoyası'ndan bulabilirsiniz. Bakın modelim bu şekilde. Şimdi hemen sizlere ilk aşamamızı gösterelim. Şöyle dursun istiyorum. Hani sizler de görün istiyorum ama şöyle elimi koyduğum zaman daha kendini gösterecek. Modelim çok güzel bir model oldu. Bakın havlum. Evet, hemen başlayalım. Şöyle dursun. İpimizi alalım. Şöyle küçük bir parçaya başlıyorum ben. Çünkü havluya yaptım. Hani bunu uzun sürer. Hemen şu alt kısmını hemen başlayacağım. Şimdi sizlere göstereceğim. Evet. Şöyle önce alt zürafamızı çekiyoruz. Çektikten sonra sevgili takipçilerim, diyelim havluya yapıyorsunuz. Biraz daha ileri iteyim, elime takılmasın. Havlunun hemen alt zürafasını çektikten sonra hemen üzerine hemen tekrar şuradan başlayayım hatta. Hemen oradan girmeyelim. Ben alt kısmını 3 sıra zürafa yaptım. Üst kısmını da 4 sıra zürafa yaptım. 3 sıra zürafa gideceğiz. Öncelikle 3 sıra zürafa gideceğiz. Normal havlunun, diyelim havlu yapıyorsunuz. Normalde bu benim Instagram sayfamda var, bilmiyorum takip edenler beni orada belki görmüşlerdir. Masa, sehpa ve konsol olarak 3 parça yapılmış salon takımı kenarına yapılmıştı. Ben havluya uyarladım. Krem rengi. Hatta Rabia Pico'nun sayfasından almıştım. Alıntı bir modeldi. Ne zamandan beri yapmak istiyordum zaten o modeli. Bunu ben havluya uyarladım. Sizler arzu ederseniz krem renginden güzel salon takımı yapabilirsiniz. Hatta Malezya'dan bir tane takipçim benden 12 tane Amerikan servisi istemişti bu modelden. Ama tabii yoğunluğumdan dolayı henüz başlayamadım. İleriki zamanlarda inşallah yapacağız. Bakın Bu şekilde böyle 3 sıra gideceğiz. Yani 4 sıra da yapabilirsiniz. Zemindeki zürafa ile beraber 4 sıra da yapabilirsiniz. 3 sıra da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben şimdi havlumda ama 3 sıra yaptım. Üst katını 4 sıra. Yani şuradaki arayı, bakın şuradaki arayı 3 sıra yaptım. Şurayı 4 sıra yaptım. Size kalmış bir şey. İsterseniz ikisini de denklemek için 4 sıra yapabilirsiniz. Bu şekilde bir sıra daha yapacağız ve hemen ara modelime başlayacağım. Sevgili takipçilerim, YouTube'a Aysun Akarslan Celep yazarak abone yazısına da basarak bana abone olabilirsiniz. Bildirimlerim, yani çektiğim videoların sizlere bildirim olarak gelmesi için oradaki zil resmine de basarak çektiğim videolarım sizler videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra modelimize hemen başlıyoruz. Çok az kaldı. Dediğim gibi iki videoluk çekeceğim. Bugünkü videomda alt zemini yapacağım. Bir sonraki videomda da modelimi göstereceğim sizlere. Şimdi zürafamızı çektik. Bakın 3 kat zürafamızı çektik. Şöyle hemen unuttum ben de hemen. Evet. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Hatta şöyle hemen şuraya bir tane zürafa yapalım da biz. Kalsın şöyle. Bir boşluk bırakıyor. Yani bir zürafa bırakıp diğerine batıyoruz. Şöyle alttan alayım. Bir zürafa bırakıyoruz. Diğerinden alıyoruz. Bakın. Bir zürafa bırakıyoruz. Diğerinden alıyoruz. Bakın. Biraz daha bol yapın. Biraz sıkı oldu benimkiler. Bu şekilde siz biraz daha bol bırakın. Bu şekilde umarım görüyorsunuzdur. Havlu kaydıkça araları birer tane boşluk bırakarak, bakın aralara birer tane boşluk bırakarak ilerliyoruz. Ve tekrar bir tane boşluk bırakıp ilerliyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen ipimizi kesip diğer aşamamıza geçiyoruz. Şimdi başladığımız yere dönüyoruz. İpimizi sabitleyelim.
Evet, püf noktası burası. Tekrar bir bolluk yapıyoruz. Aynı şekilde bakın şöyle elimle koyayım, zemin beyaz olduğu için. İçine 2 tane kirpik yapıyoruz. 2 tane şöyle kirpiklerimizi yapıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle sabitleyeyim. Kirpik yapıyoruz. Hemen yandaki yaptığımız iri halka gibi olan yere tekrar giriyoruz. Yine içine 2 tane kirpik yapıyoruz. Bakın sevgili takipçilerim. 2 kirpik buraya yapıyoruz. Şuraya 2 kirpik buraya yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar iri zürafa, yani iri iri yapıyoruz. Bayağı bakın. Bakın bayağı bir iri. Zürafa diyeyim artık ben ona. Köprücük diyordum. Yine içine 2 tane bakın kirpik yapıyoruz. Bakın. Ve hemen yanına şöyle sıfırlama bir zürafa çekiyoruz. Sıfırlama bir zürafa çekiyoruz. Yandaki halkaya geçtik ya. Onun içine de tekrar tekrar 2 tane kirpik yapıyoruz. Şöyle. Bakın 2 kirpik. Tekrar çok iri bir zürafa yapıyoruz. Bakın şöyle bir iri olsun. Ben biraz sıkı yapmışım. Hatta benim bu ilk denememde biraz böyle şey oldu. Siz bol yapın. İri olsun. Marul şey yapmasın, yani sıkı olmasın. Tekrar iki tane kirpik yapıyoruz. Bakın tekrar iki tane kirpik yapıyoruz. Şöyle. Yine yandaki şu iri zürafanın içine gerek geçerken bir sıfırlama yapıyoruz. Ve onun içine de tekrar iki tane kirpik yapıyoruz. Ve yan tarafa geçiyoruz. Bakın sevgili takipçilerim. Şimdi onları toplayacağız. Hemen ben bir ipimi takayım. Evet, ipimi taktım. Şimdi şöyle hemen baştan başlıyoruz. Yine iri zürafamızı çekiyoruz. Bakın. Şimdi kirpiklerimizi toplamaya başlayalım. Şöyle hemen şuradan ya da şöyle ay, unuttum, hemen unutmuşum. 1, 2, üstten alıyoruz. Bakın üstten 3 ve 4. 4 kirpiklerimizi Bakın. Şöyle elimle göstereyim. Bakın topladık. Hemen tekrar çok iri bir zürafa çekiyoruz. Yine iri. Bayağı bir iri. Bakın. Bayağı iriliğine bir bakın. Bayağı bir iri. Ve yine kirpiklerimizi topluyoruz. Bakın. Kirpiklerin yanından sağından değil. Şöyle üstünden. Bakın üstünden. Görebiliyor musunuz? Üstünden kirpiklerimizi bir düziye topluyoruz. Bakın. Kirpiklerimizi toplamaya başladık. Tekrar iri bir zürafa. Bakın iri zürafa dediğim bu. Tekrar kirpiklerimizi, pardon, şöyle elimi şöyle tutayım da. Kamera oynamış biraz. Şöyle çevirelim. Oynamış çünkü. Evet, masamın üstünde. Tekrardan kirpiklerimizi şöyle toplayıp, bakın toplayıp, pardon. Bakın gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkıyor. Tekrar hemen kesiyoruz çünkü bunda dönemiyorum. Dönsem ben keserek yaptım gerçi ama şöyle döneyim. Burayı da şöyle hemen tekrar iri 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 zürafalar yapıyoruz. Bakın iri iri ortalarına batarak iri iri, bakın gayet iri, bakın iri iri zürafalar yapıyoruz sevgili takipçilerim. Şöyle. Evet, zürafalarımızı gayet iri yapalım. Evet, bakın. Bunu namaz örtüsünde de uygulayabilirsiniz bu modeli. Şimdi hemen şuradan yine bir iri zürafamızı yapıyoruz. Bakın iri zürafamızı yapıp hemen kirpiğimize başlayacağız. Hemen bakın şunların ortasına gelecek. Hatta ben burası kenar tarafı olduğu için diğer tarafta göstereceğim size. Yine iki tane, yine iki tane kirpik. Yine iri zürafamızın içine iki tane kirpik. Hemen sıfırlama bir zürafa çekiyoruz. Pardon. Sıfırlama bir zürafa çekiyoruz.
İki tane kirpik yapıyoruz yine. Bakın. Şimdi şu iki boşluğa denk gelecek bu yaptığımız. Yine iri zürafamızı çekiyoruz. Şöyle. Bakın şimdi bu şu ortaya gelecek bunlar. Yine iki kirpiğimizi yapıyoruz. Bu arada anneciğime selamlar. Modelimi merak ediyordu. Muhakkak şimdi YouTube'dan ilk izleyicilerimden Yalova'ya gitti annem. Havlumu merak ediyordu. Buradan görecek. YouTube'dan videomu izlerken görecek. Bakın. Tekrar iri bir zürafa. Tekrar görebiliyor musunuz? Kamera yine kaymış. Evet, şöyle bir düzelteyim. Tekrar iki tane kirpiğimizi yapıyoruz. Sıfırlama. Evet. Evet, bakın. Şimdi böyle bir şey anlaşılmıyor tabii ki de. Topladığımız zaman anlaşılacak hemen modelimiz. Hemen şimdi toplama aşamasına geçeceğiz. Şuradan takıldı hemen. Şu anda bu videomu çok geç saatlerde çekiyorum ama sizler yarın izleyebilirsiniz. Evet. Yine iri bir zürafa şeklinde alıyoruz. Hemen şöyle şurayı ben bir düzelteyim. Evet, hemen kirpiklerimizi üstten alarak kirpiklerimizi topluyoruz. Şöyle hafif yanlamasına çekerek yine iri bir zürafa yapıyoruz. Yine bir iri bir zürafa yapıyoruz. Yine kirpiklerimizi tırnağımla düzeltiyorum çünkü topluyoruz. Bakın. Tekrar iri bir zürafa yapıyoruz.
Gayet iri. Tekrar kirpiklerimizi, son kirpiğimizi, şunu daha detaylı göstereyim. Şöyle elimin üzerine bakın. Kirpiklerimizin hepsini bir düzeye topluyoruz ve zürafasını çekiyoruz. Evet, bakın sevgili takipçilerim, modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Sonra bunların üzerine aralarda birer tane boşluk zürafalar bırakmıştık, hatırlayın. Onları da ekleyerek, mesela bir zürafaların içine iki tane zürafa ekleyerek alttaki zürafanın sayısında zürafa yaparak 4 sıra veya 5 sıra, pardon, tabii 4 sıra çıkıyoruz. 4 sıra çıkıyoruz. Aralardaki zürafaları da ekleyerek zeminde kaç tane zürafa yaptıysanız aynı sayıda zürafanızı yapacaksınız. Üst zemini tamamlamış olacağız. Bir sonraki videomuzda da sevgili takipçilerim, çiçeğimizin yapım aşamasını göstereceğim. Evet. Zürafamızı çekiyoruz. Şimdi üst kısma hemen zürafamızı çekerek modelimizin ilk aşamasını tamamlamış olacağız. 3. Sıradayım ben. Sizler 4 sırada yapabilirsiniz. Aradakini hani biraz daha geniş olsun isterseniz 5 sırada yapabilirsiniz. Size arzunuza kalmış bir şey. Modelimizi bakın, hani şurası daha güzel otursun isterseniz 4-5 sırada yapabilirsiniz. Bakın modelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu toplamalarımızı bu şekilde yaptık. Şöyle havlumda da göstereyim. Havlumda da modelimin havlum bittiği zaman zaten Instagram adresimde paylaşıyorum. Bakın havlum bu şekilde. Şöyle daha çok da güzel oldu. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı, mesajlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Havlumun bitmiş halini Instagram sayfamdan Aysun İğneoyası'ndan bulabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Aysun Akarslan yazarak, Aysun Akarslan Celep yazarak YouTube'a kanalıma abone olabilirsiniz. Havlumla çok güzel uyum sağladı. Kenarlarını simden yaptım. Bir sonraki videomuzda da çiçeğimizin yapım aşamasını sizlere göstereceğim. Anneciğim, umarım beğenmişsindir modelimi. Sizleri çok öpüyorum. Herkese kolay gelsin diyorum. Aysun İğneoyası'ndan sevgilerle. Hoşça kalın.